Ya. Ay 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 ay. Ay ay ay. Ay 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 ay. Ay ay ay. Üstümde dert yok, markam tek. Camlar iner, beat full check. Kafalar yüksek, pedal sert. Bila ettim yandın net. Dedim yerim mi var yok. Bende her şey var çok. Senin trip havada kalır, bizde beat yere çakar tok. Saat on iki sahne full. D J döner tempo cool. Kalabalık bizimle uyum Yunus strobe yanar. İçim durul, dedim hadi gel, dedi hazırım. Şehir bizim, gece bizim yazılım. Yokuş yukarı biz hızla çıkarız. İnip de durmam, hep bakıştayım.
Bas çalsın cam açık, gece bizde yol açık. Kim tutacak bizi yok artık, yakarız her yeri, yok panik. Kim tutacak kim kim tutacak? Kim tutacak kim kim tutacak? Kim tutacak kim kim tutacak?
Kim tutacak kim kim tutacak? Kim tutacak kim kim tutacak? Kim tutacak kim kim tutacak? Kim tutacak kim kim tutacak?
Ah yeah.
Kim tutacak kim kim tutacak? Kim tutacak kim kim tutacak? Kim tutacak kim kim tutacak?
Ah yeah.
Sözlerim lüks gibi akıyor. Flow drip drip beat yakıyor. Klublar dolu, yolum açık, hadi sor bak kim bırakıyor. Telefon çalar kız arar. Dedim sonra şimdi para var. Bizim sahne durmaz baba. Yol bizdeyken kim yol arar?
Rollin' rollin' beatle akarız. Gündüz susarız, gece parlarız. Konvoy mod camlar aşağı, kafalar güzel, yolum hep sağ.
Yalancı dostlar hep yarı yolda. Bizse yandık ama buzda kaldık. Şimdi duman değiliz dumansız, ama sahneyi yine biz yaktık.
Bas çalsın cam açık, gece bizde yol açık. Kim tutacak bize yol artık, yakarız her yeri, yok panik. Kim tutacak kim kim tutacak? Kim tutacak kim kim tutacak? Kim tutacak kim kim tutacak?
Kim tutacak kim kim tutacak?